Teşekkür ederiz. Sağ olun, ellerinize sağlık. Önce ekran başındaki konuklara, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz diyoruz. Arkadaşlar, yayına enteresan bir arkadaşla başlıyoruz. Ee, internette bulduk kendisini. Çok başarılı bir arkadaş. Acayip bir iş yapıyor. Ne yaptığını şimdi siz de tahmin edeceksiniz. Ekran başındakilerde ben az çok biliyorum ne yaptığını. Önce bir V T R var. Yüzünü göstereceğiz sadece. Yüz hareketlerinden onun ne yaptığını bulmaya çalışacağız. Sonra kendisini buraya davet edeceğiz. Önce bir izleyelim o V T R'yi.
Bu adam ne yapıyor? Şu an neyle meşgul oluyor? Ne çalıyor, ne çalmıyor? Bu adam ne yapıyor?
Sizce, sizce bu adam ne yapıyor? Çalıyor. Ne çalıyor? Org çalıyor diyenler var. Başka? Darbuka diyenler var. Başka? Ne çal- Hiçbir şey çalmıyor. Kendi kendine yapıyor. Ben de ona internetten baktım. Buraya yapıyor. Gelsin programa diye. Aa, yaşlanınca yanaklar da sallanıyor. Fazla yapmamak lazım. Demek yer çekimine karşı koyamıyor vücut. Vallahi ya. Vallahi iniyor aşağı. Bak. Adam acayip bir şey yapıyor. Alkışlarla Umut Açıkgöz geliyor. Mikrofonunu alalım oradan. Umut'cum nasılsın, iyisin?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öncelikle çok başarılısın, onu söyleyelim sana.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
İnternette ben görünce ağzım açık kaldı. Gerçekten ağzım açık kaldı. <laughs> Görüntüyü bir gösterebilir miyiz? Ne yaptığıyla ilgili görüntüyü çok kısa. Hazır mıdır görüntümüz? Hazırsa bir onu izleyelim, sonra canlı performans.
Evet. Umut'cum, klavye ile aranda alıp veremediğin bir şey mi var? Yani bu, bu sertlik niye, bu hız ne? Nereden çıktı bu hız?
Ya e, ben de ilk başta anlamadım başlarken. E, bu, bu, bu teknik böyle gelişti. Bir de on parmak oluyor bende.
On parmak.
Gerçekten sağın yaptığını sol da yapabiliyor.
Evet.
Bu sonradan oldu. Nasıl oldu ben de anlamadım. Biraz sert kullanıyorum, evet.
Biraz sert.
Bu dördüncü falan yani.
Açalım abi bunu da şöyle klavyemizde.
<laughs> Bu da böyle.
Bu senin klavyen mi?
Evet, emektar bu. Bu dördüncü.
Kaçıncı klavye?
Aynı, mod <laughs> aynı modelin dördüncüsü.
Ha, dördüncü klavye. Harcamıyorsun yani bol bol. Ee, nereden mezunsun? Neler yapıyorsun?
Afyon Kocatepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı e, Klasik Türk Müziği Ses Eğitimi. Şan mezunuyum ben.
Hem şan mezunusun, evet, hem de böyle, biliyor musun bir yerde çalıyor musun bir şeyler?
Evet. Piyano. Ee, yani kendi çapımızda yapıyoruz ama böyle alenen olmadı hiç.
Tamam, bir önce bir performansı bir izleyelim.
Tabii.
Gerçekten çünkü tek başına bir orkestra gibisin. Vallahi ben bile düşündüm acaba bizim orkestraya boşuna...
Teşekkür ederim.
Neyse tamam.
Usta. <laughs>
Sonra, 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 konu, sonra konuşuruz. Ne kadar alıyorsun sen ayda?
Ee, idare ediyor bir şey.
İdare ediyorum. Haftaya bir gel görüşelim bakalım.
Tamam.
Şurada sana, sana bir kişilik yer açarız sonra. Evet, çok başarılı bir adam. Tek başına bir orkestra. Cidden çok da enteresan çalıyorsun. Ee, bir izleyeceğiz şimdi. Parça, kendi parçam mı?
Hayır. E, seyir...
Ay.
<laughs>
Ay, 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 ay. Kaçıyordu. <laughs> Niye bu tepki? Parça kendi parçam. Hayır, hayır, hayır. Ben hayatta kendi parçamı söylemiyorum. Böyle böyle şey. Evet. Evet. Aslanım Umut, aslanım benim, aslanım, aslanım, aslanım benim, koçum benim, yiğidim benim. Roland diye çalışıyor. Şöyle bir tane bu. Umut'cum kimin parçası parça? Yavaş söyle ben kaçmadan, evet. Ya kimin parçası?
Müslüm Gürses'in eski bir, çok eski bir parçası.
Müslüm Gürses'in parçası, harika.
Çok güzel.
Adı nedir parçanın?
Sevda Yüklü Kervanlar.
Sevda Yüklü Kervanlar, Müslüm Gürses'in bir parçası ve Umut sizlerle beraber.
Kervanlar.
Buyurun.
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer. Aşk şarabım içenler senin derdine düşer. Aşk şarabım içenler senin derdine düşer. Hangar piyasa derdim orta, bu hangar piyasa derdim orta. Aşkın söyletir beni feryat feryat, derdin ağlatır beni imdat imdat. Aşkın ne zor şeymiş, düşmeden bilemedim. Eller erdi murada, ben murada ermem. Eller erdi murada, ben murada ermedim. Bu hangar piyasadır, derdim orta. Bu hangar piyasadır, derdim orta. Aşkın söyletir beni feryat feryat, derdin ağlatır beni imdat imdat.
Aşkın söyletir beni, feryat feryat. Derdin ağlatır beni, imdat imdat. Aşkın söyletir beni, feryat feryat. Derdin ağlatır beni, İmdat, imdat.
Vallahi bravo hocam ya. Vallahi bravo, yemin ediyorum yani çok enteresan bir şey. Bu arada da bir de buralara da yetişiyorsun yani. Hani sadece çalmıyor yani. Aa ben de bak. Bu, bu arada bir dakika bir dakika. Bir dakika, demek hızlı çalınca oluyormuş. Yavaş çalsam belki çıkmayacak bu sesler yani. Arada ne yapıyorsun buradan bu düğmelere basarak?
Arada ritim ve ses değişiyor işte.
Ha, ritim ve ses. Şey gibi görünüyor. Bunu böyle çalarken iki çay bir su. <laughs> Bir şey söylüyormuş gibi yukarıya. Hocam belki de bu böyle çalınıyor. Bütün klavyeciler yanlış çalıyor olabilir.
Mikrofonu?
Mikrofona mikrofona.
Ben işte e, bu tarzım gerçekten böyle yani hani normal çalmaya çalışıyorum, onu da beceremiyorum.
Evet.
Hani normal çalamıyorum.
Her işi böyle hızlı mı yaparsın yani?
E, tabii.
Ha, gün içinde falan. E, anne ben gidiyorum.
Tabii tabii.
Anne ben geldim falan diye.
Pra, pra, pratiğimdir genelde.
Büyük hareket.
Evet.
Yavuz Bingöl var bugün konuğumuz.
Evet, evet.
Beraber çalıp söylemek ister misiniz?
Çok iyi olur.
Ama senin çok hızlı, Yavuz çok yavaş.
Çok o, o.
Yani onun ayarını, onun ayarını nasıl yapacağız?
Bir ortayı bulmamız gerekiyor ama.
Yavuz bir parçayı bitirene kadar sen beş tane çıkartırsın arada. Bitti bitti diye. Peki. Belki ilerleyen dakikalarda yeniden seninle beraber olacağız. Alkışlar Umut için. Teşekkür ediyoruz. Az sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar. Geleceğim. Çıkışta sizden önce orada olurum. Bekliyor olurum sizi. Ben okulun önünden çağırırım gelsenize diye. Evet. Umut'cum son parça. Hızlı mı yine? Hangi parça?
Orhan Gencebay, sen ne dersen de.
Sen ne dersen de Orhan Gencebay.
Ne dersen.
Alkışlar Umut'la.
Sen ne dersen, sen ne dersen de, dünya dönüyor dönecek, hayat sensiz de sürecek. İnce imzalanmış o acı hatıralar, sen ne dersen yalan, yalan de. Seni sevdiğim yalan değil,
Evet, bir programın daha sonuna geldik.
yalan değil.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ne kadar bizlerle kaldığınız için.
Yazdan bir gün başka sevgilim olur.
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yalan eller. Artık kızmıyorum kaderime, bıraktı beni kendine. Bahtın açık olsun, yolun açık olsun, bırak beni halime. Dünya dönüyor dönecek, hayat sensiz de sürecek. Bitecek acılar, bugünler geçecek. Sen ne dersen, sen ne dersen eller.